Ya müdür bey, ben çok yoruldum ya. Bana izin verseniz de ben artık eve gitsem he?
Hayır Hulki Hoca, hiçbir yere gidemezsin. Dur burada. Bu çekmecelerin doğru anahtarlarını bulup o sınav kağıdını ortaya çıkartacağım. Hiçbir yere gitmek yok. Bu sınav yarın yapılacak Hulki, yarın. O Toygar denen velet bana engel olamayacak. Bu artık bizim için bir onur mücadelesidir. Onur! Sus ve kaldığın yerden devam et. Allah kahretsin. Hangi anahtardı ki hatırlamıyorum. Cezalısın. Kaldır ayağını.
Hı?
Kaldır. Hulki Hoca, geceleyin de bu okul çok sessiz ürkütücü oluyor ha. Şarkı söylesene kendimize gelelim.
Emredersiniz müdür bey. Çile.
Ay, ay.
Çile.
Sus, sus yeter. Kulak bu kulak. Bak Allah kahretsin gene hangi anahtar olduğunu unuttum. Cezalısın. Öbür ayağında kaldır.
Ama müdür bey, o zaman düşerim.
Kaldır.
E, müdür bey, siz dememiş miydiniz ya? Burası sessiz olunca gece insan ürperiyor diye.
Korkma Hulki Hoca, ben buradayım. Ah, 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 ah.
Allah! Nedir müdür bey?
Vay vay vay. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan Melda Hanım'ın belgesi. Öğretmenlik sertifikası aldığı tarihe bakalım.
Hani şu ikimizin önce bin dokuz yüz elli sekiz diye okuduğu, sonra her ne hikmetse bin dokuz yüz seksen sekiz diye çıkan kağıt mı?
Evet, şimdi öğreneceğiz neymiş doğrusu.
Müdür bey, neymiş?
Bu bir tek anlama geliyor Hulki Hoca.
Maşallah bizim Melda Hanım kendine çok iyi bakıyormuş müdür bey ha. Vay be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.